Ekmek deyince de biz tabii ki buğday diyoruz. Buğday bir Anadolu endemiği. Ama bizim için önemli olan kısmı şu. Ben yanımda bugün size bu öğütme taşlarını getirdim. Bunun bir tanesi değirmen ama bu öğütme taşında toplanan buğdaylar bu hazneye koyuluyor. Hazne olmazsa bile düz bir kayanın üzerine koyuluyor. Ve bunları döverek aşağı yukarı binlerce yıl önceden bahsediyorum. İnsanoğlu buğdayı eziyor. Daha sonra bu ezdiğinde bir toz elde ediyor. Tabii biz ona şu an o zaman un demiyoruz. O tozu alıyor, buna biraz su katıyor, biraz çamur yapmış oluyor. Sonra tabii biliyoruz ki bu çamur hamura dönüyor. Daha sonra bu hamur bekledikçe mayalanıyor. Sonra bunu alıyor, bir ateşin kenarındaki taşta pişiriyor. Bu yaptığı bizim ilk ekmekten bugüne aşağı yukarı on iki bin yıl geçti. Yani biz bu sene Karahantepe, yani Şanlıurfa'daki Karahantepe kazılarında on iki bin yıl önce yapılmış bir ekmeğin mikroskopik parçasını bulduk ve bu ispatlandı. Anadolu'da on iki bin yıl önce hala bizim bu bildiğimiz yufka ekmekler ya da buna benzer, ona aslında ta bilimsel tarifle flatbread, yani ince ekmekler diyoruz. Onlar yapılıyordu ve şöyle düşünün, burada öğüttük, öğüttükten sonra su kattık una, sonra bunu bir ekmek hamuru haline getirdik ve pişirdik, bir ekmek yaptık. Bu büyük bir inovasyon çünkü insanın bütün kaderini değiştiriyor on iki bin yıl önce. Bu inovasyon bugüne kadar uzaya çıkmak dahil dünyada insanın dahil olduğu ve yaptığı en büyük inovasyon. on iki bin yıl önce yaptı ama hala dünyanın en büyük inovasyonu. on iki bin yıl önce yaptı ama hala bu inovasyon sayesinde karnı daha fazlasıyla doyuyor. Bu yüzden de artı zaman kendisine kalıyor ve birçok icat, buluş insanın karın tokluğu üzerinden gidiyor. Yani aslında biz her gün önümüze bir yufka ekmek alıyoruz ama bu ekmek yediğimiz zaman aklımıza bu hikaye gelmiyor. Dünyanın en büyük inovasyonunu Anadolu insanı yaptı.